Teşekkür ederim kütüphaneci abi. Vallahi çok teşekkür ederim. Sana gerçekten ne kadar teşekkür etsem az. Ana kitabım oldu lan. Vallahi çok iyi bu. Ben bu kitabı 3 gün okurum. Vallahi çok iyi bir kitap dediler. Kitap neymiş biliyorsunuz? Kitapta King Kong efsaneleri varmış. Vallahi dev maymun, dev maymun. Hadi bakalım şimdi bu aldığımız kitabı Kaktüs Adam'a da gösterelim. Kaktüs Adam. Oho, bu ne? <gasps> Bu yoksa bu kim ya? Ana Allah Allah, ben bu adamı niye çıkaramadım ya kafadan? Aa, şimdi hatırladım. Ula bu adam örümcek adam değil mi? Ya örümcek adam sen ne yapıyorsun burada? Vallahi bahçemizin ortasına gelmiş duruyorsun böyle. Bak birader, örümcek adamsan örümcek adamlığını bileceksin he. Bak beni öyle hafife alma yoksa seni yerim. Burası ne kadar tatlıya benziyor ya. Şöyle yesem mi? Ama şimdi yersem kaktüs adama buranın böyle bir şey olduğunu söyleyemem. Bak karnım da çok acıktı. Bir parça ısırayım ya, bir parça ısırayım, bir parçadan bir şey olmaz. Ama ya kaktüs kızarsa? Bence bir şey demez ya birader. Çok kararsız kaldım. Ben yemek istiyorum. Şöyle bir parça ısırayım ya, ne olacak şöyle. Oo, çok iyi geldi. Midemde bir ekşime hissediyorum. Ben ne yedim az önce ya? Galiba yün yedim. Ana ne yapacağım, ne yapacağım? Kaktüse söylemeliyim, kaktüse söylemeliyim. Kaktüs adam kardeşim bana yardım et. Birader yardım et birader. Of kardeşim, anahtar almayı da unutmuşum. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kaktüs adam birader ne olur kapıyı aç.
Of şu arabama bakın. Ana ne kadar da güzel bir araba almışım öyle. Vallahi helal olsun bana. Çok da iyi aldım. Tamı tamına 100.000 elmas aldım. Ama birazcık pahalıya kaçtı canım. Tabii onu da itiraf etmekte fayda var. Ama yani bu garajı yaptırmak, bunu almak falan her şey totalde 320.000 elmasa mal oldu. Bu çok pahalı bir rakam. Ben bunu nasıl ödeyeceğim ya? Üstelik bir de kredi çektim. Vallahi cebimde 5 para kalmadı. Ama çok güzel bir arabam oldu. Şuna bakın ya, bu araba için her şeyimi veririm. Vallahi çok iyi, çok iyi. Plakasını da kendi istediğim gibi yaptırdım bakın. Bu plakayı yolda bir yerde görürseniz arkadaşlar bilin ki o plakalı araç benim. Yani böyle güzel bir araba aldım kendime. Ama yani ben de çok çalıştım canım. Her gün tarlaya git, altın avuç yap, deme gözünü sat, köyü yönet falan filan derken yani arkadaşlar arabada alıp sattım. Birkaç tane lüks arabam oldu ama buna kadar güzel olmadı hiçbiri. Şöyle arabamızı daha yakından bakalım derken ana bu ne? Aa, bu bir örümcek. Aa, git git git. O neydi ya öyle? Burayı niye örümcek bastı? Normalde köyümüzde bir tane bile örümcek yok. Allah Allah ya, acaba başka bir yerlerde de var mı? Şöyle bir arabanın arkasına bakayım. Ana yok gibi. Şöyle daha detaylıca bakayım. Şöyle hadi bakalım, hadi bakalım. Ha, vallahi yokmuş, tamam. İnşallah başka da gelmez. Çok korktum ya. Vallahi bir an beni yiyecek sandım. Neyse şimdi bu arabamın temizliklerini yapma zamanı derken ana biraderimin sesi nerede?
Ya kaktüs açsana kardeşim artık şu kapıyı ya.
Bana kapıyı aç diyor. İyi de onun anahtarı vardı. Allah Allah ya, ne oldu ya? Neyse hadi bakalım gidelim şöyle. Bu arada arkadaşlar bakın buraya bir garaj girişi koydum.
Birader açsana şu kapıyı artık. Aç oldum, aç.
Öf be öf, ne var kardeşim, ne var, açtım. Yani anahtarını niye almıyorsun?
Birader şu anda anahtardan daha önemli şeylerimiz var.
Neyimiz var birader onu?
O ne? Kardeşim yoksa o bir nasıl yapılır mı?
Evet birader, o bir nasıl yapılır ha? Görebildiğine sevindim sonunda.
Kardeşim ne bileyim ben. Arkadaşlarımıza yeni arabamı gösteriyordum.
Birader sadece senin mi, emin misin?
Şey birader bir dakika düşüneyim. Altın avuçları ben sattım. Ben satarken bir yandan sen yedin. Teşekkür ederim. Onun haricinde Tepegözlerle anlaşma yaparken Tepegözlerden yine verdiğimiz altın avucun yarısını çaldın. Onu da mideye indirdin ayrıca. Daha sonrasında birader yani bebek bezini bile ben bağladım. Evet yani şöyle bir bakınca bu güzelim arabayı ben almış oluyorum kardeşim.
Birader çok saygısızlık yapıyorsun ya. Vallahi seni de yiyeceğim.
<laughs> Dur kardeşim beni yeme. Önce şurada ne var ne yok ona bir bakalım olur mu? Ondan sonra belki sana elimin bir parçasını verebilirim.
Yok kardeşim, teşekkür ederim, ben kaktüs yemem. Hüh, küstüm sana.
Birader niye küstün? Kardeşim ne olur küsme, özür dilerim sana öyle dediğim için.
Kardeşim bana 50 tane dondurma alırsan seninle barışırım. Başka da yolu yok.
Ne? 50 dondurma mı? Birader ben onu bir ayda komple yiyorum.
Bak birader yine yapıyorsun, benimle dalga geçiyorsun.
Öf be tamam kardeşim alacağım vallahi söz veriyorum. Ama öncelikle şuraya bir bakalım olur mu yani, önemli bir şey olabilir.
Birader vallahi ben yeni kitap aldım, onu okumaya gidiyorum. Sen ne yaparsan yap.
Ama birader beraber bakmayalım mı? Belki tehlikeli bir şeydir.
Yok kardeşim yok, bakmayalım. Hı, ben sana küstüm, tamam mı?
İyi bakalım öyle olsun kardeşim. Tamam ben kapıyı açık bıraktım. Hadi sen içeriye girersin. Görüşürüz. Ben şuraya bakmaya gidiyorum.
Görüşürüz birader. Oh be, sonunda gitti, tüm yiyecekler bana kaldı.
Şöyle bir yakından inceleyelim bakalım neymiş bu? Ana örümcek adammış bu. <gasps> Vallahi ben uzaktan görememiştim. Gözlerime baktırmam lazım. Demek ki gözlerim de bozuluyor. Ana örümcek adam. Sana ne oldu birader? Şimdi örümcek adamı mı yapacağız gerçekten? Bu gerçekten birazcık zorlu olacak gibi. Çünkü şu eşyalara bakın çok fazla. Önce neler varmış bir inceleyelim. Şöyle iki tane kan varmış. Tamam bunlar kolay lokma herhalde. Çünkü tam da yani ben kan tahliline gitmek için iki tüp kan almıştım. Vallahi burada tam iki tüp gerekiyormuş. O yüzden kan sorumuz yok. Ondan sonra bakalım örümcek adamın maskesi gerekiyor. Ondan sonra iki tane elmas kılıç gerekiyormuş. Ana elmas kılıcı ne yapacaksın birader? Vallahi konuşamıyor. Konuşsa ne kadar iyi olurdu ya. Elmas kılıçtan sonra ne gerekiyormuş bakalım şöyle. Ana iki tane de örümcek gerekiyor. Ana ben onları nasıl bulacağım? Artık bir şekilde bulacağız. Şöyle bakalım. İki tane de örümcek ağı. Tamamdır. Örümcekleri nerede bulursak ağlarını da orada buluruz herhalde. O zaman geriye bir tek bir şey kalıyor. Maske. Maskeyi nereden bulacağız? Öf ya yine çok zekiyim. Tamam buldum arkadaşlar, buldum. Siz düşünmenize gerek yok. Maskeyi internetten sipariş edeceğiz. Şöyle hemen Cihan'a söyleyeyim de o internetten sipariş etsin. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun?
Birader bir şey yapmıyorum.
İyi çok iyi çok iyi ama sesin niye öyle bir titrek geldi kardeşim?
Yoruldum ya birader, ondandır ya, ondandır. Hadi ne oldu söyle çabuk, git de ondan sonra hadi bakalım işimize gücümüze bakalım.
Kardeşim sen bir şey gizliyor gibisin ama neyse. Birader şimdi bizim bir tane örümcek adam maskesine ihtiyacımız var.
Onu nereden bulacağız birader?
Ben çok iyi biliyorum kardeşim. Sen şimdi gidip üst kattan ona internetten sipariş edebilir misin?
Ederim birader. Ama bir sorunumuz var kardeşim.
Ne sorunuymuş kardeşim, Allah Allah, yine ne sorunu çıkartacaksın acaba?
Birader benim param yok da nasıl alacağım?
Of kardeşim of, bir şey de yani Geçer ya. Tamam tamam, ben sana kendi kartımı vereyim. Şöyle hemencecik kartımı sana vereyim kardeşim. Al bakalım ya, hadi şöyle. Tamam mı kardeşim? Şimdi oldu mu? Ama dikkat et, çok fazla harcama yapma. Olabildiğince en ucuzunu bul birader. Yani araba aldığımız için durumlarımız biraz sıkışık. O yüzden dikkatli harcama yapmamız lazım.
Birader tamam ya tamam, bir şeyler yemeyeceğim yani, söz.
Tamam birader. <laughs> Burada örümcek var, örümcek var, örümcek var.
<laughs> Birader ne korktun ya? Bu küçücük örümcekten korkulur mu?
Aa, doğru söylüyorsun birader. Aa, burada da var, burada da var. Allah Allah kardeşim ya, bunlar nereden geliyor biliyor musun?
Birader herhalde biliyorum ya ama bana kızma olur mu?
Nereden geliyor birader? Söz kızmayacağım.
Kardeşim ben 3 gün önce bir şeyler yaptım.
Ne yaptın birader, anlat.
Birader ya, bu iki tane örümceği ben arka bahçemize getirdim. İşte birader ondan sonra kardeşim bunlar da kendi akrabalarını getirmiş oraya.
Birader ne anlatıyorsun sen?
Dur bir birader ya, sözümü bitireyim.
Tamam bakalım, konuş hadi.
İşte birader bunlar kendi akrabalarını getirmiş. Ben dün gittim baktım kardeşim kocaman bir ağ oluşmuş. İçerisinde de bir sürü örümcek var.
Birader ya, sen hep kafama böyle işler mi açacaksın? Nasıl alacağız şimdi onları oradan? Ama neyse, bir yandan da iyiliğimize yaradı.
Niye ki birader? Öyle bir şey niye iyiliğimize yarasın ki? Ben öyle keyfine koymuştum ama yani şimdi kontrolden çıktı.
Kardeşim çünkü örümcek adamın yapımında 2 tane ağ lazım, 2 tane de örümcekcik lazım. O yüzden birader şimdi ben bu örümcekleri alıyorum buradan.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim.
Yine ne söyleyeceksin kardeşim?
Bu yerdeki örümcekler oyuncak. Arkadakilerin bazıları da oyuncak.
Ne? Kardeşim kafamı karıştırıyorsun sürekli ya. Adam akıllı anlatsana şu işi.
Ya birader ben senin korkundan var ya örümcekleri temizledim ama ağlarını temizleyemedim. Yani onun yerine de oraya küçük küçük örümcek oyuncaklar koydum.
Öf birader ya. Neyse inşallah işe yarar. Şimdi ben bu oyuncak örümcekleri alacağım, oraya götüreceğim kardeşim.
Birader lazım mı?
Yok kardeşim yok, sana hiçbir şey lazım değil. Gel bakalım şöyle oyuncak örümcek, gel bakalım sen de. Vallahi sizler beni çok korkuttunuz ha. Hadi kardeşim ben gidiyorum, sen de pastanı yemeye devam et.
Pastamı mı? Birader nasıl anladın?
Kardeşim arkanda gözüküyor yani, iyi saklayamamışsın.
Birader sana da bir iki dilim bırakırım, haberin olsun.
Aynen kardeşim, bırakırsan yeriz. Ha, kesin bıraktın kardeşim, inandım. Of ya, bu çocuk niye böyle ya? Çocuk her şeyi yiyor, böyle iş olur mu? Geldim örümcek adam, geldim. Şimdi seni nasıl yapıyormuşuz? Bu örümcekleri şöyle bir tanesini buraya, tamamdır. Diğerini de buraya koyuyormuşuz, tamam. Ana eve gitmişken makasla alsaydık ya. Şu bizim Cihan'ın bahsettiği örümcek ağlarının olduğu yere mi gidelim? Tamamdır örümcek adam kardeşim. Maskeni Cihan şimdi sipariş ediyordur. Ben de hemen şimdi gidiyorum. Örümcek ağlarını getiriyorum, hadi bakalım. Bu örümcekler nerede ya? Makasımı aldım, bulamadım bir türlü onları. Şöyle hadi bakalım, şöyle gidelim.
Ana buradaymış gerçekten. Hadi bir gidip göz atalım. Ne de olsa orada gerçek örümcekler yok. Tabii Cihan bizi yine kandırmadıysa. Şöyle hadi bakalım. Ana gerçekten burada örümcekler yok gibi. Tamam tamam, sadece bunlar var. Cihan bizi kandırmamış arkadaşlar. Hadi bakalım şunu şöyle kıralım. Şunu da alalım arkadaşlar. İki tane de yedek alayım ne olur ne olmaz diye. Şöyle arkadaşlar şu bir, şu da iki, tamamdır. Hadi bakalım gidelim. Allah Allah ya, bu kadar kolay olmamalıydı. Acaba niye atlıyoruz, niye atlıyoruz? İnşallah olur var ya, olmazsa arkadaşlar kesinlikle o örümcekler yüzünden. Çünkü o örümcekler oyuncak. Neyse geldik geldik. Bunları nereye koyuyormuşuz? Şuraya bir tane. Hadi bakalım şuraya da bir tane. Şimdi başka ne gerekiyor? İki tane kan. Tamam. Ondan sonra bu geliyor zaten, maskemiz yolda. Ana iki tane de elmas kılıç. İnşallah yeteri sayıda elmasımız vardır. Hadi bakalım doğru eve.
Yom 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 yom. Çok tatlıymış yom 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 yom. <laughs> Vallahi çok tatlıymış. Vallahi şimdi şekerden öleceğim. O yüzden bir karar aldım. Artık daha az yiyeceğim ve sağlıklı besleneceğim. Sürekli yoruluyorum. Böyle iş olmaz. <gasps> Biz maske sipariş etmeyi unuttuk. Hadi bakalım şöyle hemen maske sipariş edelim şuradan şöyle. Örümcek adam maskesi yazalım şöyle, tamamdır. Ana 34 elmas. Neyse neyse, sonuçta para benden çıkmıyor. Hadi bakalım, tamamdır. Online ödeme. Tamam, şöyle kaktüs adama kartını yazalım şöyle. Tamamdır, kaktüs adam kardeşimize kartını da yazdık, tamamdır. Adresimize yazdık, tamamdır, sipariş oluştu. Ben şunu yemeğe geri döneyim. Nom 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 nom, çok tatlı.
Evimize geldik. Hadi bakalım şöyle içeri girelim. Ana Cihan kardeşim, sen sipariş etmedin mi maskeyi?
Birader ettim ettim, merak etme. Ana inşallah geç gelmesinden anlamaz ya.
Bir şey mi dedim birader, duyamadım, daha yakına geldim. Maskeyi sipariş ettin değil mi? İnşallah etmişsindir birader.
Ettim ya birader, hem de yanımdaki laptoptan ettim.
Ha iyi tamam birader tamam. O zaman birader ben şimdi elmas kılıç yapacağım.
Ne? Elmas kılıç mı? Birader o kadar elmasımız kaldı mı? Hani fakirdik?
Kardeşim birkaç tane ben yatak altına öyle saklamıştım.
Yo birader, yatak altında bir şey yok. Ben geçen gün yiyecek aradım, yoktu orada hiçbir şey.
Birader öyle yatak altı değil ya. Bunu sana nasıl anlatacağım? Of, hiçbir şey de anlamıyorsun. Birader yatak altı demek ne biliyor musun? Böyle zorda kalacağın günlerde sağa sola bir yere ayıracağın para.
He birader öyle anlatsana ya, yatak altı ne demekmiş?
Anlayan anlıyor kardeşim. Neyse hadi bakalım şuradan şöyle öncelikle kanlarımızı alalım, bir şuraya koyalım, tamamdır. Kanlar üzerimizde. Şimdi üst kata çıkıp malzemeleri alıp burada elmas kılıç yapmamız lazım. Şöyle hemencecik yapalım elmas kılıçlarımızı şöyle ikişer tane, tamamdır. Ana yanlış koyduk la, şöyle tamamdır. Şuraya hemen şöyle şunları yerleştirelim, tamamdır. Şimdi şöyle birinci elmas kılıcımızı aldık, ikinciyi de aldık. Neredeyse tüm malzemeler tamamlandı.
Birader bayağı mutlu gibisin.
Evet kardeşim, çünkü örümcek adamı artık çağırabilirim. Hadi kardeşim şimdi sen de konuşarak vakit kaybedemem, hemen örümcek adamı çağırmaya gidiyorum. Vallahi çok iyi olacak, çok iyi olacak. Şimdi bunları nasıl yerleştiriyormuşuz şöyle bakalım. Şimdi kanları nereye koyuyormuşuz bakalım. Kanın birini de buraya. Tamamdır, koydum kardeşim.
Diğeri nereyeymiş bakayım? O da burayaymış. Tamam. Ondan sonra iki tane elmas kılıç buraya konacak. Biri buraya. Tamamdır. Biri de buraya. Ana maske gelmedi ya hala. Neyse ya, biz de maske gelene kadar burada duralım. Şöyle hemen şurada bekleyelim yani. Yolu gözleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şurayı da şöyle kıralım.
Postacı geldi.
Ana postacı mı geldi?
Hop koydum kaçtım.
Aa, vallahi nerede postacı? Ana koydum kaçtım dedi ya gerçekten. Ula ben onu şaka sandım. Tamamdır, bir saniye örümcek adam kardeşim. Hemen şurayı yeniden ekmem lazım. Vallahi burası benim ekmek param yani, ekmek param derken gerçekten ekmek param. Burası sayesinde gerçekten ekmek yapıyorum. Şöyle şu tohumlarımızı şöyle şuraya şöyle koyalım. Tamamdır. Ana vallahi gelmiş benim canım ciğerim. Ana vallahi örümcek adam maskesi. Tamam, şimdi tamamlayabiliriz örümcek adam. Hadi bakalım. Şöyle gidelim gidelim gidelim, buraya koyalım. Tamam. Şimdi ben gidip hemen çekeceğim seni kardeşim. Şöyle hadi bakalım, gerçekten çağırıyorum örümcek adamı. Pozisyonumu aldım. Hoppa çağırdım.
Birader merhaba. Ana vallahi gerçekten hayattayım şu anda. Teşekkür ederim kaktüs görünümlü adam.
Of ya Cihan, burayı da mı yedin? Ah, ismimi söyledi. Ana gerçekten gelmişsin.
Evet birader, gerçekten geldim. Şaşırdın mı?
Yo şaşırmadım. Ama sesinde bir değişiklik var senin. Sen gerçek örümcek adam değil misin?
Birader oyuncak örümcek koyarsan anca böyle olur.
Of ya, onu nasıl anladın?
Çok basit, ağ atamıyorum kardeşim. Şimdi gidip ağ atma makinesi yapacağım. Hadi görüşürüz.
Dur bir dakika, gitme. Ana gitti ya, çok hızlıymış bu. Of özür dilerim ya. Vallahi özür dilerim örümcek adam. Of birader, hepsi senin suçun Cihan. Neyse bakalım, neyse. En azından örümcek adamı hayata döndürdük. Bu çok iyi bir şey. O zaman arkadaşlar bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, ben şimdi Cihan'a bu yaptığın hesabını sormaya gidiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.